Merhaba, ses bilgisi konumuzun ikinci videosuyla karşınızdayım. Birinci videosunu daha önce çekmiştik. Şimdi de ikinci videosunu sizlere hazırladım. Sevgili gençler, biz daha önce yumuşamaya kadar gelmiştik. Yumuşamayı anlattık. Şimdi ise ünsüz benzeşmesi, diğer adı sertleşme, ünsüz uyumu. Bu parantez içi isimler son derece önemliydi. Daha önce de bahsetmiştim. ÖSYM özellikle ünsüz uyumuna takmış durumda. Soru bankalarında ve deneme sınavlarında netleri yükseltmek istiyorsanız ünsüz uyumu ifadesini, tanımını sakın unutmayın. Bakın, sert seslerim benim hangileriydi? Fıstıkçı Şahap'ın sessiz harfleriydi. Bunlar neydi arkadaşlar? Sert sessizlerdi. Yumuşak sessizlerim hangileriydi? C, D, G, B, yani cadı gibi diye kodlamıştık. Cadı gibinin sessiz harfleriydi. Arkadaşlar, sertleşme ne? Sertleşme şudur. Sert sesle biten bir sözcük yumuşak sesle başlayan bir ek aldığında ekin başındaki yumuşak ses sertleşerek sert sese uyum sağlar, kendini ona benzetir. İşte buna da sertleşme, ünsüz uyumu, benzeşme adı verir. Sertleşir, adına sertleşme denir. Benzetir kendisini, yumuşak olan ses benzetiyor, kendisini sert sese benzetiyor, benzetme deniyor. Diğer ünsüze, sert olan ünsüze uyum sağlıyor sertleşerek, o yüzden de ünsüz uyumu deniyor. Şimdi bu bizim akademik tanımımızdı. Ben bu tanımı verdim, yazmayın, not almayın. Sadece beyninizde tutun. Şimdi bu tanımı unutun. Şunu söylemek istiyorum. Sevgili gençler, Ç sert mi? Evet hocam, sert. T sert mi? Evet hocam, sert. Ben sizin böyle söylediğinizi duyuyor gibiyim. Peki, iki tane sert sesi dip dibe gördün. Al sana sertleşme, benzeşme, ünsüz uyum. Bu kadar. Akademik tanımı unut. Biraz önce verdim. Şimdi buradayım. Bitti. Bitti sözcüğünde sertleşme, benzeşme ya da ünsüz uyumu var mı? Üçü de aynı şeydi. T sert mi? Evet sert. T sert mi? Evet sert. İki tane sert ses yan yana ne yapmış olduk? Sertleşme, benzeşme, ünsüz uyumu. Barıştık sözcüğüne dikkat edelim. Bu arada dikkat, kelimenin kökünde gerçekleşmeyecek. Son ses ile, kelimenin son sesi ile Ekin başındaki ilk ses arasında bakın barış gördük mü? Sonra ne geldi? Tık. Ş son ses. Ş sert mi? Evet sert. T sert mi? Evet sert. İki sert ses dip dibe mi? Evet dip dibe. Benzeşme. Bitti bu kadar. Kitapta, kitap. Bakın son ses gelen ekin başındaki ilk ses. Kitapta. P sert mi? Evet sert. T sert mi? Evet sert. İki sert sesi dip dibe gördüm. Ne yapmış oldum? Sertleşme, benzeşme ve en önemlisi ünsüz uyumu yapmış oldum. Hepsi bu kadar. Akademik tanımlarda boğulmuyoruz. Hani bu taktikle iki sert ses yan yana geldi sana sertleşme. Hepsi bu kadar. Geldik bir başka ses olayımız ünsüz türemesine. Ünsüz türemesini ünlü türemesiyle karıştıranlar var. Bu ikisi farklı şey. Şimdi bir bakalım ünsüz türemesi nasıl gerçekleşiyor? İki şekilde gerçekleşiyor. Kaynaştırma yöntemiyle ünsüz türemesi, bir de ikizleşme yöntemiyle ünsüz türemesi. Son dönemlerde ÖSYM kaynaştırmayı ünsüz türemesinden almıyor. Ancak kural dışı kaynaştırma var. Birazdan bahsedeceğim. Kural dışı kaynaştırmayı bir iki defa ÖSYM ünsüz türemesinden kabul etti, aldı. Aslında kaynaştırma ünsüz türemesidir ama hani sınavda son dönemlerde karşımıza çıkmıyor. Onu demeye çalışıyorum. Bazı soru bankalarında karşımıza çıkabiliyor. Bu yüzden bunu anlatacağım. Akademik kaynaklarda zaten bu şekilde geçiyor. Ama asıl sınavda karşınızda ciddi olarak çıkacak olan ikizleşmedir. İkizleşmeyi ÖSYM ünsüz türemesi olarak alıyor. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Önce kaynaştırma nedir? Ondan bahsedelim. Benim koruyucu ünsüzlerim var sevgili arkadaşlar. Y, Ş, S, N. Bunlar benim koruyucu ünsüzlerim. Bakın koruyucu ünsüz. İşte bu koruyucu ünsüzler iki ünlü arasına girdiği zaman orada kaynaştırma ses olayı gerçekleşiyor. Bu bir ses olayıdır. Hatta bazı sorularda işte 4 tane kaynaştırma sesi vardır, 5 tane kaynaştırma harfi vardır şeklinde, işte 5 tane koruyucu ünsüz kullanılmıştır şeklinde ifadelerle karşılaşıyoruz. İşte o koruyucu ünsüzler bu bildiğimiz Y, Ş, S, N, yaşasın diye kodladığımız bildiğiniz Y, Ş, S, N sessiz harfler benim koruyucu ünsüzlerim oluyor. Bunu nasıl ben kaynaştırma yapabilirim? Mesela araba sözcüğünü ele alalım. Araba. Araba sözcüğünü onun arabası diyeceğim. İyelik eki aldı. Ünlüyle başlayan bir ek aldı. Ne oldu arkadaşlar? Bakın arabası oldu. Arabayı diyeceğim. Buraya y getirdim. Arabayı dedim. Senin arabanı diyeceğim mesela. Neye getirdim? Gördünüz mü? Yani şurada hep A olsun. Arabayı, arabanı şeklinde düşün. Gördün mü?
Bak bu şekilde ben kaynaştırma ses olayını gerçekleştirmiş oldum. Şeyi nasıl yapabilirim? Mesela 6 6 şar demek istiyorum mesela. Gördük mü? 6 şar. Bu şekilde. İki ünlü arasına girdi. Kaynaştırma ses olayı ne olmuş oldu? Gerçekleşmiş oldu. Bu hepinizin bildiği bir kural zaten. Yani bugün öğrenmiyorsunuz bunları. Bir hatırlatalım dedik. Aslında eski sınavlara baktığımız zaman eski sınavlarda kaynaştırma ses olaylarını da ünsüz türemesinden kabul ettiği, aldığı sorularla karşılaştık. Biz yine de anlatalım da ne olur ne olmaz. Sonra kaynaştırmadan sonra karşıma ne çıkacak? İkizleşme gelecek karşıma. İkizleşme nedir? Hemen örnek vererek, akademik tanım vermeyeceğim. Örnek vererek ikizleşmenin ne olduğunu göstereceğim. Sözcüğüm af. Yardımcı eylem getirdim. Etmek yardımcı eylemi. Affet demiyorum değil mi? Hemen F sesinin ikiz kardeşini buraya davet ettim. Bakın hop ne yapmış oldum? Affet. Ne yapmış oldum? Bir ikizleşme gerçekleştirmiş oldum. Sözcüğüm hal, şapka var gördün mü? Yine yardımcı eylem davet ettim buraya. Ne oldu? Hal et demiyorum değil mi? Yine L sesinin ikiz kardeşini davet ettim. Hop ne yapmış oldum? İkizleşme yapmış oldum. Sözcüğüm sır. Onun sırrı diyorum mesela. Onun sırrı diyeceğim. Onun sırrı demiyorum değil mi? R sesinin ne yapıyorum? İkiz kardeşini davet ediyorum buraya. Hop ne yapmış oldum? İkizleşme yapmış oldum. Sözcüğüm zan et. Zan et demiyorum öyle değil mi? N sesinin ikiz kardeşini yine ne yapmış oldum? Davet etmiş oldum buraya. İkizleşme gerçekleştirdim. Sevgili arkadaşlar, ikizleşme ses olayı kelimenin kökünde aranmaz. Bakınız şuraya bir örnek yazalım. Kubbe. Sizce burada ikizleşme var mı? Bu bir kelime köküdür. Buna dikkat edeceğiz. Bu kök olduğu için kökte ne yapıyoruz arkadaşlar? İkizleşme aramıyoruz. Bir de şuraya dikkat et. Sertleşmeden örnek vereceğim. Sertleşme ile ikizleşmeyi karıştıran arkadaşlarınız var. Mesela ne diyeyim? Gözetti diyorum. Gözetti dedim. Şurada iki tane T'yi görüyor ya. İki tane T bak. Gözet. Bu zaten daha önce vardı burada. Ben sonradan getirmedim. Bu dili geçmiş zamandır. Tamam mı? Kip ekidir bu. Bunu ben sonradan getirmedim. Burada benzeşme gerçekleşti. Bakın şu yumuşak D sesi sertleşti. T'ye dönüştü. Ama buraya bak. Zan, et. Şuradaki N'yi ben sonradan getirdim. İkizleşme. Yani ünsüz türemesi bu şekilde gerçekleşir. Sonradan getirdiğim için türeme deniyor zaten buna.
Diğer bir ses olayımızla da karşınızdayım. Şimdi neredeyiz? Ünsüz düşmesindeyiz. Ünsüz düşmesi işte minik, minicik, ufak, ufalmak gibi basit ve artık herkes tarafından bilinen örnekler böyle piyasada gırla gidiyor. Şimdi biraz daha böyle farklı örnekler vermek istedim ben. Bakın adaş sözcüğüne odaklanmanızı istiyorum. Adaştan gelir. D sesini gördük mü burada? D düştü. D ünsüzü düştü. Adaştaki D, adaş. Gördük değil mi? Gel, tir. Getirin kökü gelmektir. Gelmekten getir olacak. Gel, tir. L sesi düştü. Gördük değil mi? Ne güzel. Kalktır. Kaldır. K sesi düştü. Minikcik. Minicik. Bakın iki güzel örnek burada. Gülüş, cük, gülücük. Sanki burada ünlü türemesi varmış gibi duruyor ama hayır. Burada bildiğiniz ünsüz düşmesi var. Öpüşcük, öpücük. Bunlar güzel örneklerdi. Şimdi bir iki tane daha vermek istiyorum örnek. Yazamadım, bir dakika dur. Ha. Ufak, ufak. L yapım ekini alıyor. Ne oluyor? Ufalmak oluyor. Alçak. Gördük mü K sesini? Yine L yapım ekini alıyor. Al, çalmak oluyor. Bunlara dikkat edin. Bunlar sıklıkla çıkan örnekler çünkü. Bu örnekleri aklınızda tutun. Böyle bir kenarda köşede kalsın. Bu konuyla ilgili soru kaçırmazsınız. Sona yaklaşırken sondan bir önceki ses olayımız N, B çatışması. Sevgili arkadaşlar, Türkçe'de N sesiyle B sesi yan yana gelmez, çatışırlar, araları bozuktur bunların. Bakın perşembe değil, perşembe. M ile B'yi yan yana getirebiliyorum ama N olmazdı. Perşembe diyemezdim. Çember değil, çember. Pembe değil, pembe. Bakın hep M ile B yan yana, N ile B yan yana geldik. Ancak buna bir istisnamız var bizim. Nedir istisnamız? İstisna. Birleşik sözcüklerle özel isimler bu kurala uymaz. Binbaşı, Safranbolu, bunlar birleşik sözcükler. Gördünüz mü? N ile B yan yana. Özel isim olarak da İstanbul'u verdim. Şimdi size N ile B'nin NB çatışmasının tanımını verir. Bunu nasıl bakın? Bunun sorusu nasıl gelir? NB çatışmasının akademik tanımını verir. Sonra der ki aşağıdakilerin hangisinde buna aykırı davranmış bir sözcük kullanılmıştır? NB çatışmasına aykırı davranan sözcükler gördüğünüz gibi birleşik sözcükler ve özel isimlerdir. Ünsüzlerle meydana gelen ses olaylarının sonuncusunu anlatacağım şimdi. Ulamaya geldik. Ulama yazıda gerçekleşmeyen, sadece söyleyişte gerçekleşen bir ses olayıdır.
Sessiz harfle biten bir sözcükle sesli harfle başlayan sözcük arasında gerçekleşir. Buna halk arasında Sezen Aksu kuralı da denir. Sevgili gençler, bakın hemen yanar sessizle bitti, sesliyle başladı. Yanar riçim, hızlı bir şekilde söylediğim zaman hemen burada ulama gerçekleşiyor. Yanar riçim, sessiz sessiz. Burada ulama gerçekleşir mi? Hayır, gerçekleşmez. Sessiz sessiz. İşte burada ulama gerçekleşir. Sessiz sesli. İşte burada da ulama gerçekleşir. Bakın Sezen Aksu. Hızlı bir şekilde söyle. Sezen Aksu. Naksu diye çıkıyor ağzından. Burada ulama gerçekleşir. Sessiz harflerle başlayan, sessiz harflerle gerçekleşen ses olayları burada bitmiştir sevgili arkadaşlar. Ulamayı da bitirdik. Bir sonraki videomda ünlü harflerle gerçekleşen ses olaylarına geçeceğiz. Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniniz Özlem Sürücüoğlu. 3. videomda görüşmek üzere.